Japonya'da canınız sıkıldı ve gece sokağa çıktığınızda karşılaşacağınız manzaralar. Şu an Japonya'da sabah saat dört, Türkiye'ye göre altı saat ileride. Burası Asakusa bölgesi. Ee, güzel bir konum. Yollarda e, bol sayıda şu an taksi görüyoruz. Zaten geçenlerin çoğu taksi sayılır. Ya da işine erken giden e, Japon vatandaşlar. Meşhur zaten çöp kovasız Japon sokakları ve inanılmaz temiz, düzenli ve kimse de çöp atmıyor. Buradaki en büyük konulardan biri de boş yaya yolunda eee, ışık beklemek. Şu sağda çalışma var. Polis amcalar sürekli bizi yönlendiriyor o yüzden. Ama inanılmaz bir şekilde bu yaya yolları boş olsa dahi şu tepede şu an yanıp sönen ışık kırmızıya döndüğünde e, onu beklemek zorundasınız. Çünkü buranın yerel halkı da, yani Japonlar da bekliyor ve saygısızlık olur mantıken. Asakusa bölgesinden şimdilik bu kadar. Diğer shortslarda veya videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.